Son günlerde yazılı basında gördüklerimiz kanımızı donduruyor. Ben size dün medyaya düşen bir gazete manşetinden haber vermek istiyorum. Dün takip ettiniz mi bilmiyorum ama bu haberi okumadan markete gitmeyin diye bakın Takvim Gazetesi havuz medyasından bir başlık. Alışverişe tek başına ve tok karnına çıkın ki çocuklar olmasın. Gözleri bir şeye almasın diyor. Cazip kokular yoldan çıkarmasın sizi. Evde hiçbiri kalmaz diyor. Vatandaşı gelir tuzağına düşürmüşsünüz, açlığa muhtaç etmişsiniz ve açlıkla terbiye ediyorsunuz. Bakın yine televizyonlarda dün yine A Haber'de ve T R T'de ortaya çıkmış iki başlığı göstermek istiyorum. Açlığa muhtaç edilmiş halk açlıkla terbiye ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu kanalı T R T'de belgesel kanalında görmüş olduğumuz pazar artıklarından nasıl lezzetli yemek yapılır gördük ve kanımız dondu. İnsanlar o duruma nasıl düşürüldü onu tartışacağınıza o pazarda birikmiş olan sebze ve meyvelerden nasıl yemek yapılırı anlatıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sizleri üzüyor mu? Tabii ki üzüyor. Ülkeyi bu hale getirdiğiniz için de sizlerin adına bizler üzülüyoruz. Sizde belki o üzülme e, durumu ortaya çıkmıyor. Onları da ben size bir gösterip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bakın bir tanesi bu. Uzun süre aç kalmak ömrü uzatıyormuş. Biz açlığı biliriz. Açlığını bastırmak için karnına taş bağlayan bir peygamberin ümmetiyiz ama eğer ülkeyi bu hale getirmişseniz Goebbels'in propaganda metotlarıyla insanları açlığa alıştıramazsınız. Bu insanlar gerektiğinde soğan ekmek de yer ama bu durum, bu yaptığınız durum gayri ahlaki bir durumdur. Bunun size artı getirdiğini düşünüyorsunuz belki ama emin olun bu iletişim başkanlığı sizin sonunuz olacak. Sayın Genel Başkanımın gezmiş olduğu esnafın söylediği abla işler çok kötü, kasa tam takır boş. Ülkenin özeti bu kardeş.